Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videom diğer videolarımdan biraz daha farklı bir video olacak aslında. Bu videomun özelliği şu günlerde resmen çılgınlar gibi ziyaret ettiğim bir site var. Zaten önceden bildiğim bir siteydi. Fakat çok tehlikeli olduğunu biliyorum ama benim bu seferki amacım hani kılık kıyafetten ziyade çeyiz adı altında alışveriş olduğu için herkes tarafından hoş görülüyor. Bu da beni biraz tatmin ediyor açıkçası. Dadandığım site Evidea. Bir online alışveriş sitesi. Bildiğim kadarıyla bir mağazası yok. Sitenin özelliği ne diye sorarsanız şöyle açıklayabilirim. Aslında birçok ürünün hem muadilini hem de orijinal ürünlerin çok uygun fiyatlı zaman dilimlerinde yakalayıp satın alma şansınız oluyor. Özellikle evlilik sürecine girmiş olan insanlar için uygun fiyatlı kaliteli ürünler almak çok çok önemli. Bu aralar o yüzden benim favori sitem. Ziyaret ettiğim online alışveriş sitem. Sizinle beraber biraz sonra oradan bir ürün alacağım. Ama bunu bu sefer evim için alacağım. Şu an kullanmış olduğum, yaşadığım, ailemle yaşadığım evim için alacağım bir ürün. Bu küçük bir sehpa. Ya aklınıza gelecek her şey var burada. Amerikan servisinden tutun, düdüklü tencere, işte el blenderından tutun, gardırop, yatak, lamba, çekmece, hani aklınıza gelecek her şey var. O yüzden böyle bir anda hani şeye girmiş gibi hissediyorum kendimi. Eminönü'ndeki o pazara girmişim, çeyiz alışverişimin hepsini yapıp çıkmışım gibi hissediyorum. Sadece giyim yok. Yanlış bilmiyorsam. Aynen öyle, giyim yok. Kozmetik, uygun kozmetik var mı? Kozmetik galiba. Başka bir siteyle karıştırıyor olabilirim ama ben yok diye hatırlıyorum. Böyle bir site. Genelde ürünlerin %90'ı ücretsiz kargo oluyor. Bu da çok avantajlı bir şey. Çünkü zaten bir ürün alıyorsunuz. Ekstra ona 10 lira kargo vermek benim hiç hoşuma gitmiyor. Genelde alışverişimi beklettiğim şeyler arasında hatta bu kriter. Bir hafta sonra nasıl olsa ürün kargo bedava olacak diye beklediğim oluyor. O yüzden bu şeyde beklemenize de gerek yok. İstediğiniz ürünü gerçekten hızlı bir şekilde yönlendiriyorlar. Çok ağır bir hani şey olsa bile 11 iş günü içerisinde sizin elinize ulaşmış oluyor. Tek bir eksisi olabilir. O da hani eksi denilebilir mi bilmiyorum. Şu an hani Ikea'dan alışveriş yapsak bile sonuçta getirdikleri ürünü nakliye ve montaj sonuçta ücretli. Ama burada da hem ücretsiz geliyor, bir tek işte montajlama kısmı size kalıyor. Orada da işte eğlenceli bir partneriniz varsa eğer onunla beraber çok kolaylıkla Ürünü hemen montalayabiliyorsunuz. Benim şu an oturduğum evimdeki ürünlerin %90'ını zaten ben o siteden almıştım. Gardırobumu, yeni çekmece takımımı, hani bir sürü şey almıştım. Şimdi de bu sefer yeni evim için almaya başladım. Birkaç şey yine bakacağım. Size sitenin genel sayfasını göstereceğim. Eğer siz de girip bakarsanız, memnun olursanız, bilgi verirseniz bana çok sevinirim. Eğer denk gelirsem böyle güzel indirimler ya buradan bilgi vermeyi düşünüyorum. Çünkü gerçekten evlenen insanlar için çok önemli. Biraz önce de söylediğim gibi. Şu an benim için önemli olduğundan herkes için önemliymiş gibi geliyor. Sanki herkes için önemli bir kritermiş gibi geliyor bu şu an durum. Şu anlık durum, bu durum. Konuşamadım. Neyse. Siteyle alakalı küçük bilgiler vermeye başlayayım artık. Şimdi size sitedeki bir ürün alışverişimi küçükçe göstermek istiyorum. EVİDEA sitesi aslında benim son zamanlarda en fazla girdiğim sitelerden bir tanesi oldu. Burada ev dekorasyonu, mobilya, elektrikli aletler, banyo, mutfak, ev tekstili, hobi, aklınıza gelebilecek birçok birçok şeye ulaşabiliyorsunuz ve gayet fiyatları uygun. Eğer mobilya alırsanız tek sıkıntılı tarafı bence kurulumunu kendiniz yapıyor olmanız. Ben bugün bir tane küçük bir sehpa alacağım. Onun da ihtiyacım olduğuna karar verdim çünkü. Ama bunu kendi yeni evimde değil, şeyde kullanacağım. Normal evimde kullanmak için. Şu anki ihtiyacım olan ürünü alacağım. Ve ürünlerin %90'ında şey var. O çok güzel. Kargo. Ücretsiz. Ben hemen bunları seri bir şekilde geçeyim. Siparişimi vermiş bulunmaktayım. Ürünlerin takibi çok basit bir şekilde yapılabiliyor. Evidea'nın ana sayfasına geldiğimizde sepetin bölümüne tıkladığınızda, özür dilerim sepetin bölümüne değil, isminizin olduğu yerdeki sipariş bölümüne tıkladığınızda zaten önceden sipariş vermiş olduğunuz ürünleri, şu anki ürünleri, her şeyin detayını görebiliyorsunuz.
Arkadaşlar bugünlük Evidea alışverişim bu kadardı. Umarım siteyle alakalı yeterli bilgiyi sizinle paylaşabilmişimdir. Ben gerçekten siteden memnun kaldığım için sizinle paylaşmak istedim. Uzun lafın kısası, eğer yolunuz düşerse, uğrarsanız ve memnun kalırsanız benimle paylaşmanızı rica ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenin. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve diğer videolarımı izlemediyseniz şuralara bir yere linkini koyacağım. Oradan diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.